Rüyada yabancı para görmek elde edilecek olan yüksek kazanca işaret eder. Bilhassa beklenmedik bir iş ile beraber yüksek bir kazanç elde edileceğine yorulur. Rüya sahibinin para sıkıntısı çektiği bir devre içerisinde, varlık sahibi bir kimseden döviz yoluyla para alacağına işaret etmektedir. Bazı ulemaya göre ise rüya sahibinin hakkında çıkacak dedikodular ve menfi sözler üzerine delalet eder. Sıra dışı bazı vukuatlar ile karşı karşıya kalınabileceğine, ayrıca rüya sahibinin müşkilat yaratacak bazı tavırlar sergileyebileceğine yorumlanır. Rüyada yerde yabancı para bulmak zarar manasına gelmektedir. Lakin bu zarar pek büyük olmamakla beraber küçük bir ziyan olarak temayüz eder. Daha ziyade yapılacak bir sarfiyat ile beraber bu harcama üzerinden vuku bulacak zarara işaret eder. Bu harcamayı rüya sahibi kendisi yapabileceği gibi ailesinden bir kimse de yapabilir. Yerden para aldığını görmek rüya sahibinin menfi bir haber alacağına delalet eder. Aslında bu haber daha çok kişiyi tedirgin edecek bir haberdir. Bu haber pek yakın yahut pek uzak bir mekandan gelebilir. Aynı zamanda pek üzücü bir haber olabileceği gibi pek fazla incitmeyecek bir haber olarak da ortaya çıkabilir. Rüyada kağıt para görmek bazı ufak tefek müşkilata işaret etmektedir. Hususan hem iş hem de aile hayatında bazen problemler ile yüzleşeceğine delalet eder. Aynı zamanda kişinin iradesini de beyan etmektedir. Rüya sahibinin iradesinin kafi derecede kuvvetli olmadığına, lakin bunu bir başkasının kapatmış olduğuna veya kapatacağına yorulur. Rüyada bozuk para görmek talih ile beraber kısmet üzerine yorumlanır. Bilhassa rüya sahibinin bütün sıkıntılardan halas olacağına, maddi ve manevi olarak yeniden mesut bir hayata ulaşacağına delalet eder. Bekar olan kişilerin kısmetli bir devreye gireceği ve hayatını tevhid edeceği kimse ile karşılaşacağına yorulur. Aynı zamanda rüyasında bozuk para gören kimsenin ticaret hayatı da müsbet bir şekilde seyredecektir. Rüyada birinden para almak farklı veçhelerle tefsir olunur. Bunlardan birisi akıllı ve salih evlatlara sahip olmak manasına gelir.
Aynı zamanda rüya sahibinin kolay yoldan helal bir kazanç elde edeceğine işaret eder. Eğer rüya sahibi riba ile para alıyor ise, o vakit bir bataklığa düşeceğine yorulur. Müsbet yönde ise rüya sahibinin hayırlı işlere gireceği ve bu işler üzerinden yüksek bir kazanç temin edeceğine delalet etmektedir. Ayrıca kişinin sarfiyatlarına dikkat etmesi gerektiğine dair ihtar taşır. Rüyada para saydığını görmek, rüya sahibinin ketum olduğuna ve etrafındaki insanlara yardım etmediğine delalet eder. Hususen zekat ve sadaka hususunda cimrilik sergilediğine yorulur. Muhakkak bundan rücu edip çevresindeki insanlara yardım etmesi ve sadaka vermesi lazım geldiği üzerine yorumlanmaktadır.